Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir gün ve video çekiyoruz. Bu sefer içimizdeki tiyatro mozaiğini çizmiştik. Onun yapıştırma, kesme sürecine şahitlik edeceğiz. Ben daha önceden bu yaratıkları yaptım. İlk başta çizdiğim gibi yapmadım. Tekrar farklı şekillerde yaptım. Bunların bazılarını yapıştırdım. Bir tanesi şurada duruyor, yapıştırmadığım. Bunu yapıştıracağım şimdi. Perde kırmızı bir şekilde devam ediyor. Işığı yaptım. Bunun etrafı yeşil olacak. Bunlar koyu yeşil yaratıklar. Işık vurduğu için biraz gölgede kalmışlar gibi görünmesini istedim. Fonunu da açık yeşil yapıyorum. Böylece zıt renkler birbirini tamamlamış olacak. Ben şimdi bunu yapıştırmaya başlayayım. Bir de elimi kestim. Bant yapıştırdım hemen. Cam mozaikte renkler daha çeşitli. Hani patlatabiliyorsunuz yeşili, kırmızıyı, sarıyı. Daha çok çeşitli renk var. Bu yüzden bu mozaiği yaparken onu kullanmak istedim. Renkleri daha çok kullanabilmek için. Evde malzemem de vardı zaten. O yüzden cam mozaik tercih ettim içimizdeki tiyatro için. Şu anda cımbız kullanmıyorum ama cımbız da kullanabilirim. Elimle yapmak şu anda rahat oluyor. Eğer sorularınız olursa cam mozaik nasıl yapılıyor, mermer mozaik nasıl yapılıyor, farkları neler, bunlar gibi sorularınız olursa yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlar kısmından ben size geri dönüş yaparım yorum olarak. Mail de atabilirsiniz. Mail adresimi yazıyorum açıklama kısmına. Ve Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Instagram'da mozaik sanatçısı yazarsanız ya da Gökşen Parlatan diye çıkacaktır. İlk önce dış kısmını yapıyorum, kontürünü. Böylece iç kısmını yaparken zorlanmıyorum. Çünkü diğerleri yapışmış olduğu için taşlar farklı yerlere gitmemiş oluyor.
Evet, bunu böyle devam ettireceğim. Yaratıkları bitirmiş gibiyim şu anda. Başka bir yaratık yapmayı düşünmüyorum. Kullandığım makasımı da göstereyim size. Ucu elmaslı makas. Şöyle. Bunlar değişebiliyor zaman içinde. Camlarım da böyle ince. Bunlar opak cam deniyor bunlara. Bir de katedral diye bir cam var. O daha şeffaf oluyor. Arkasını gösteriyor. Bunlar daha kalın oluyorlar. Şeffaf olmuyorlar. Evet. Bu böyle devam edecek. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna tıklayın. Çok teşekkür ederim. Görüşürüz.